Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli dostlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hep beraber İran'ı dolaşmaya devam ediyoruz. Arkamda Sultan Tuğrul'un da mezarı olduğu söylenen Tuğrul Burcu'nu sizlere gösterdim, anlattım. Şimdi ise on dördüncü gezi noktamıza doğru yola çıkıyoruz. Tahran'dan ayrılma vakti, şimdi Meşhed'e doğru gideceğiz. Meşhed şehrine giderken yolda Beyazidi Bestami Hazretleri'nin türbesi var. Şimdi hep beraber İran'da bulunan Beyazidi Bestami Hazretleri'nin türbesini bir görelim bakalım nasıl bir yermiş. Başında da hayatını sizlere anlatmaya çalışırım. Hadi yolculuğumuz başlasın. Artık Tahran'dan ayrılma vakti geldi. Yavaş yavaş Tahran'ın çıkışındayız. Şimdiki hedefimiz Meşhed istikameti. Oraya giderken yolda Beyazid-i Bestami Hazretleri'nin bir türbesi var. Orayı ziyaret edeceğiz inşallah. dört yüz bir kilometrelik bir yolumuz var. Bu da takribi beş buçuk saatlik bir zaman yapar. Kazasız belasız sıkıntısız gideriz inşallah. Saat şu an on sekiz yirmi yediymiş. Hava sıcaklığı kırk üç derece. Düşünün, akşam altı buçukta hava sıcaklığı kırk üç derece. Tahran'ın sıcağını da şu önümüzde son artık direnen trafiğini de bitirme vakti geldi. Beyazıt Bestami Hazretleri'nin mezarına seksen altı kilometre kaldı. bir saat on dakika diyor. Ama şu an saat on bire geldi burada. O yüzden devam etmeyeceğim. Şurada levhada gördüm. Çadır kurulabilecek yerler varmış. Bir İmamzade türbesi, kalabileceğiniz yerler falan var yazıyordu levhada. Şimdi şuradan girelim. Bakalım çadır kurabileceğimiz bir yer var mı? Burası bayağı bir canlı. En azından motorumuz da daha güvende olur. Evet, insanlar çadır kurmuş. Bu da demek oluyor ki bu gece burada kalabiliriz. Biz de hemen uygun bir yere çadırımızı kurarız. Şöyle çadır kuracak bir yer bakalım. Çok güzel. Bakkal var. Karşıda lavabolar falan var. Gayet güzel bir yer. Şimdi kalacak yerimizi hazırlayalım. Damgan bölgesinden hepinize hayırlı sabahlar. Dün akşam geldiğim burası bayağı güzel bir yermiş. Çok canlı bir yer. Karşıda bir İmamzade türbesi var. İmamzade on iki imamın soyundan gelenlere deniyor. Kamer bin Beni Haşim isminde bir İmamzade türbesiymiş. İnsanlar onun böyle etrafında gelip e, kalabiliyor, böyle istirahat edebiliyor. Böyle çadır kuracak yerler var. E, ben de dün akşam çadırımı buraya kurdum. Yoldaşımızı da buraya emanet ettik. O da dinlendi, ben de dinlendim biraz.
Buraları zaten bakın böyle insanlar e, çadır kurup oturabilsin veya böyle dinlenebilsin diye yapmışlar. Evet, ben de çadırımı buraya kurdum. Şimdi Beyazidi Bestami Hazretleri'nin türbesine yaklaşık bir saatlik yolumuz var. Hadi hep beraber yolculuğa başlayalım. Bir gecemizi de burada geçirdik. Şimdi tekrar düşelim yola. Çünkü yolumuz uzun. Beyazıt Bestami Hazretleri'nin kabrini ziyaret edeceğiz. Yine ondan sonra Halid Nebi diye bir peygamber mezarı olduğu söyleniyor. Efendimiz Aleyhisselam'dan önce gelmiş Hristiyanlığın son peygamberlerinden. Ardından oraya gideceğiz. Bayağı yolumuz uzun. Ya Allah Bismillah diyelim. Yola düşelim. Subhanellezî sehhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu muqrinin ve inna ilâ rabbina lemunqalibun. Allahu Ekber. Büyük Veli Beyazıt Bestami Hazretleri'nin doğduğu yer olan Bistam'a geldik. Sokaklar falan gayet temiz. Görüyor musunuz? Gayet intizamlı. Tahran gibi değil. Tahranlılar bana kızmasın ama o ne karmaşaydı öyle ya. Burası gayet güzel gözüküyor. Şimdi buraya girdik. Türbe ise içeride dokuz kilometre kadar geride. Hadi türbenin yanına gidelim. Kardeşler, İran'da gördüğüm şeylerden bir tanesi de neredeyse hiçbir motorcuda ne kask var, ne eldiven var, ne dizlik var, ne ayakkabı var. Bakın ayaklarında terlik. Allah muhafaza bir düşseler çok kötü sıkıntı olur. Yani kesinlikle motor kullanırken motor tedbir takımı dediğimiz eldiven, ayakkabı, dizlik, kask en başta mutlaka olsun. İran'da pek takan görmedik biz yani. Ama tehlikeli. Evet, Bestam'a geldik. Şimdi arabayla kaza yaparsanız çok büyük bir problem olmuyor eğer çok şiddetli olmadıktan sonra. Hava yastığı var, kendinizi koruyabiliyorsunuz. Arabanın kaportası var ama motor kullanırken kaporta sizsiniz. Yani bir çarpma durumunda araba kaportası yok, hava yastığı yok. Direkt kaporta sizsiniz. O yüzden büyük sıkıntı olur. Kesinlikle ama kesinlikle motor kullanırken tedbir takımlarını kullanın. Bakın bu sıcakta eldiven kullanıyorum ama mecburuz.
Neyse, Allah kaza bela vermesin bize de bu kardeşlere de. Baksana, muhabbet ede ede gidiyorlar. Şimdi oradan ayrılıyoruz. Sola dönerek Bayezid Bistami. Ha, şunu da söyleyeyim. Ee, halk arasında hep Bestami diye meşhur ama aslında Bistami. Buranın ismi Bistam kasabası. Dolayısıyla o zat da doğduğu yere nispetle söyleniyor. Hani nasıl Konyevi, Bursevi diyoruz ya biz, Konyalı, Bursalı diye. Buraya da bu zata da Bistami deniyor. Yani Bistam'da doğmuştur deniyor. Aslında doğrusu Bistami'dir ama halk arasında bizim Türkiye'de özellikle Beyazidi Bestami diye meşhur olmuş. Galat'ı meşhur olmuş artık. Yani çok yaygın bir yanlış olmuş. Öylece de yerleşmiş. Evet, yüz seksen metre kaldı diyor türbeye. Bu kavşaktan dönünce solda olması lazım. Evet. Geldik. Güzel bir türbe. Burada çok farklı işçilik var kardeşler. Hepsini tek tek anlatacağım. Şimdi şu motorumuzu bir yere bırakalım. Kapıya ne kadar yakın olursa o kadar iyi. Şimdilik şurası iyi gözüküyor. Türbenin girişi buradan. Şimdi hep beraber türbenin içine doğru gidiyoruz. Sebebini anlamadım ama gelen herkes şu zinciri böyle tutup bir beş on kez sallıyor. Şimdi burası Beyazıt Bestami Hazretleri'nin türbesi. Ancak içeride bir de İmamzade türbesi var. Yani İmam Rıza'nın torunu var. O yüzden e, burada e, Şiiler bakıyor buraya. Ama hemen girişte de Beyazıt Bestami Hazretleri'nin de türbesi var. Önce şöyle türbeyi size bir göstereyim. Şu kapıdan girdik. Önce bir etrafı görün. Hep beraber dolaşalım. Çünkü bir gün buraya gelirseniz bu videoya bakarak nereleri nasıl gezersiniz öğrenmiş olursunuz.
Şimdi içeri girmeden önce ve kabri size göstermeden önce etrafı gösteriyorum. Bunların hepsini tek tek anlatacağım. Şu gördüğünüz yapı acayip bir şey. İlhanlı eseri var, Selçuklu eseri var, e, Gazna Han eseri var. Acayip bir yapı. Yani gelen herkes buraya bir eser yapınca böyle farklı bir kompleks oluşmuş. Burada şimdi bir tane ata yadigarımız var. Önce onunla başlayalım. Ardından hem içerisini hem dışarısını dolaşacağız. Şurada bir taş kapısı var. Görüyorsunuz. Meşhur Selçuklu mimarisi taç kapılar. Ama görüyor musunuz güzelliği? Şu an tabii çiniler korunma altına alınmış. Camdan dokunamıyorsunuz. Asıl göstermek istediğim nokta şu. Bakın, bir ata yadigarı, bir Selçuklu eseri minare. Şu minarenin estetikliğine bakar mısınız? Görüyor musunuz? Yani o döneme bakarak muhteşem bir mimari yapmışlar, muhteşem bir işçilik yapmışlar gerçekten. Üzerinde ayetler falan yazıyor. Şu an tabii demirlerden ben orayı okuyamıyorum. Yani bu kompleks zaten tamamıyla Selçuklu eserlerini andırıyor mimari olarak ama şu gördüğünüz minare ata yadigarı. Bizim atalarımızın buraya diktiği minare. Şu da Beyazıt Bestami Mescidi. Şimdi içine de gireceğiz. Çok eski bir mescit. Yani şu gördüğünüz yapı toplamda bin iki yüz yıllık falan. Hatta belki bin iki yüz yıllığı biraz daha geçiyordur. Türbenin şu önündeki düz alan bahçe kısmı aslında mezarlık. Şöyle göstereyim. Bakın. Şurası aslında komple bir mezarlıkmış. Daha sonradan bahçeye çevirmişler. Çevirince de mezar yerleri belli olsun diye yerlere taş koymuşlar. Ve insanlar üzerine basıyor. Tabi bunda sakınca var mı? Var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mezarın üzerine basmayı, hatta oturmayı bile mezar taşına yasak etmiştir. Bir. İkincisi, mesela bakın bir mezar taşı. Şimdi adamın ismi Abdullah diyelim. Nasıl yazacaklar? Abdullah ismini buraya yazıyorlar ama Allah ismi yere gelmiş oluyor. Bu sefer ayakla da basılabilir. Yani uygun değil ama tabi yine yanlış bir töre yerleşmiş gidiyor.
Evet, şuradan mescidin içine gireceğiz. Beyazıt Bestami Hazretleri'nin mezarı da şurada. Şu an bir kadın grubu var. Onlar gitsin. Sonra mezarın başında sizlere onu da göstereyim. Türbenin ön cephesi böyle. Şimdi hadi hep beraber Beyazid Bistami Hazretleri'nin mezarını sizlere gösterelim. İşte Beyazidi Bistami Hazretleri'nin mezar olarak ayrılan yeri. Zaten okuyabiliyorsunuzdur bakın. Evet, Bayezid-i Bestami. Şurada da Sultanul Arifin yazıyor. Ariflerin sultanı. Şu gördüğünüz alan işte Bayezid-i Bestami Hazretleri'nin mezarı olarak ayrılan alan. İçeride bir imamzade var şurada. O yüzden e, bu türbenin bakımı Şiilerde. Zaten bakın hemen kapının üzerinde sol tarafta Hümeyni'yi, sağ tarafta Ali Hamaney'i görebiliyorsunuz. Şimdi Beyazid-i Bestami Mescidi, tarihi Beyazid-i Bestami Mescidi'nin içine girelim. İmamzade türbesini de göstereyim sizlere. Mescide şuradan gireceğiz ama İmam Rıza'nın e, torunlarındanmış. Burada türbesi olan zat. E, maalesef burada da aynı şey. Maneviyata maddiyat karıştırılmaması lazım, değil mi? Tabi türbe içindeyiz, o yüzden biraz kısık sesle konuşuyorum. Şimdi tarihi mescidin içine girelim.
Evet, hemen girişte İran'da her mescitte olduğu gibi taşlar var. Bunları da inşallah bir ara size anlatacağım. Çok tarihi, çok güzel bir mescit. Şu tavan kısmı sonradan yapılmış ama şu duvarlar, şu taş motifler. Şurada bu mescidin eski bir kapısı var. Ahşap tavanlı bir yapı. Aslında orijinalini kaybetmiş. Çünkü
Masjid Bayezid.
orijinali aslında taş işçiliği. Bakın şurada bir açık alan bırakmışlar. Bu sıvalı duvarın arkasını göstermek için. Yani keşke böyle bildiğimiz sıvayla kapatmak yerine o taş işçiliğini koruyabilselerdi. Burası Bayezid-i Bestami Mescidi. Dediğim gibi aslında Bistami ama Bestami diye meşhur olmuş. Şu tarihi mihrabı da size bir göstermek istiyorum. Bu da taş işçiliği. Şurada bir tahribat yaşanmış ama korumaya çalışmışlar. Bakalım şurada ne yazıyor? Evet. وَلَمْ يَخْشَ اِلَّا اللّٰهِ اُلَٰئِكَ. Bu, bu bir ayetin devamıydı ya. Bu Tevbe suresinin ayet-i kerimesinin devamıydı. O zaman buradan başlaması lazım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın şurada bitiyor. Ee, İnnemâ ya'muru mesacidallahi. Evet, buldum. Men âmene billahi vel yevmil âhiri ve akâmes salâh ve âtez zekâh ve lem yahşe illallah. Yani böyle devam ediyor. Tevbe suresinin on sekizinci ayet-i kerimesi mi olacaktı? yüz on sekizinci ayet-i kerimesi mi olacaktı? Tam hatırlayamadım. Yanlış söylemeyeyim. Tevbe suresinin ayet-i kerimesi diyeyim. Yani Allah'ın mescitlerini Allah'a iman eden, namazını kılan, zekatını veren ve Allah'tan hakkıyla korkanlar imar eder diyor. Bu ayet-i kerimede Rabbimiz Teala bize öyle buyuruyor.
Mescidin içinde ilginç bir şey oldu. Şimdi bu abi normal mihrap tarafına doğru namaz kılıyor. Ama bu kardeş ise bu tarafa doğru namaz kıldı. Bir kıble kargaşası var galiba. Şimdi mescitten tekrar dışarı doğru çıkalım, kabre doğru. Çıkarken de bir anekdot anlatayım. Beyazid-i Bistami Hazretleri vefat ettiği zaman burada sekiz yüz ellilerde vefat ediyor. O zaman sade bir mezar yapıyorlar. Hatta e, bir Gazar Han ona mezar yapmak istiyor, türbe yapmak isteyince Beyazid-i Bestami Hazretleri rüyasına girmiş. Bana öyle yapma demiş. Aradan bayağı bir zaman geçtikten sonra Olcaytu işte az önce gördüğünüz bu mescidi ve türbeyi yaptırtıyor. Kabir de şurada. Olcaytu yaptırtıyor. Olcaytu çok garip bir adam. Bir ara onun bir eseri olursa eserinin başında onun hayatını anlatmak istiyorum. Müslüman oluyor, Hristiyan oluyor, işte ateist oluyor, çeşit çeşit inançlara giriyor. Sonradan yine şaman olarak öldü diye biliyorum ama bir eserinin başında daha sağlıklı bilgilerle sizlere nakletmeye çalışacağım. Minare az önce gördüğünüz Selçuklu eseri. Şimdi gelin Beyazid-i Bestami Hazretleri'nin kabrinin başında onun hayatını anlatayım size. Beyazid-i Bestami Hazretleri'nin mezarının başındayız. Şu gördüğünüz alan onun mezarı. Onun hayatını bizzat mezarı başında sizlere anlatmak istedim. Bayezid-i Bestami Hazretleri yedi yüz yetmiş yedi yıllarında burada Bistam kasabasında dünyaya geliyor. Onun hayatını bir anekdotla anlatmak istiyorum. Çünkü büyük adam olmasının temelini aslında ailesi atıyor. Babası İsa çok takva sahibi bir adammış. Evlendiğinde kırk gün hanımının yanına girmemiş. Tabii hanımı bundan rahatsız oluyor ve babasına şikayet ediyor. E, tabii ki İsa'nın kayınpederi de onu çekiyor, konuşuyor. Diyor ki oğlum bir sıkıntı mı var, hani neden e, zifaf olmadı diye. O da diyor ki baba ben helal lokmaya çok dikkat eden birisiyim. Şimdi benim hatunum senin evinde ne yedi ne içti bilmiyorum. Ama ben hayatımı helal rızka adamış bir insanım. Ona göre çalışıyorum, ona göre yiyorum. Şimdi hanımım senin evinde ne yedi bilmiyorum ama ben istiyorum ki benim çocuğum dünyaya gelmeden önce benim de hanımımın da vücudunda haramdan bir lokma olmasın. Bu sebeple kırk gün onunla zifafa girmedim. Çünkü bir insanın yediği gıda, içtiği su bedeninde kırk gün kalır. O temizlensin, ondan sonra dünyaya bir çocuk getirmek istiyorum der. İşte bu şekilde bir aileden Bayezid-i Bestami Hazretleri dünyaya gelir. Bayezid-i Bistami diye bildiğimiz bu zatın asıl ismi Ebu Yezid Tayfur bin İsa'dır. Yani Tayfur'dur asıl ismi.
E, çocukluğundan beri çok farklı bir insandır. Onun ilk farklılığını fark eden Şakiki Belhi Hazretleri'dir. Kendisi anlatıyor. Diyor ki ben bir defasında Bistam şehrine sohbete gitmiştim. Bütün ahali toplanmış. Baktım diyor en önde beni en dikkatli şekilde bir tane çocuk dinliyor. Sohbetin sonunda sordum kim bu? Dediler ki bunun ismi Tayfur'dur. Şakiki Belhi Hazretleri geleceği Allah bilir ama bu çocuk ileride çok büyük bir insan olacağa benziyor der. Gerçekten çocukluğundan beri farklıdır. Çünkü bir gün Bayezid-i Bistami çocuk yaştayken babasıyla beraber tefsir okuyorlar. Babası Müzzemmil suresindeki geceleri kalk namaz kıl ayet-i kerimesini okuyunca e, Tayfur babasına der ki baba burada Allah gece namaz kıl diye kime emrediyor? Babası da der ki peygamber emrediyor oğlum der ve okumaya devam eder. yirminci ayete geldiğinde ise geceyi ayakta ibadetle geçirdiğini ve beraberinde bulunanlardan bir topluluğun da böyle yaptığını Allah biliyor. Bu ayet-i kerimeyi okuyunca yine Küçük Beyazıt babasına der ki baba ben bu ayetten anlıyorum ki burada Efendimiz Aleyhisselam'ın yanında gece namaz kılan insanlar var. Bunlar kim? Babası da onlar sahabe-i güzin efendilerimiz der. O zaman daha buluğ çağına ermemiş olan Bayezid, baba madem ki peygamberin arkasında namaz kılanlar ümmetin en hayırlıları, madem ki onlar peygamberle beraber gece namaz kılıyor, o zaman ben de bundan sonra gece namazımı aksatmayacağım der ve ömrünün çoğunu gecelerini ibadetle geçirir. Bir taraftan büyüyen, bir taraftan da kendini irfanla yetiştirmeye çalışan küçük Beyazıt herkesin dikkatini çeker ve bir gün bir insan onu imtihan etmek ister ve der ki evlat gel bakalım sana bir soru sorayım. O da buyur amca deyince nasıl bir namaz kılıyorsun hele bana bir tarif et der. O da namaza duracağım zaman Allah'ım senin huzuruna senin emrini yerine getirmek için geldim. Sen en büyüksün deyip tekbir alıyorum. Sonra Allah Azze ve Celle'nin kitabında bana öğrettiği ayet-i kerimeleri namazda okuyarak anlamaya çalışıyorum. Sonra yüceler yücesinin önünde rükûmu yapıyorum ve ardından aklımla da kalbimle de bedenimle de ona teslim olduğumu göstermek için secdeye gidiyorum der. Adam bunu duyunca şaşırır. İrfan yolunda büyük adımlar atan Bayezid-i Bestami Hazretleri kitaplara göre tam yüz üç tane şeyhten ders almıştır. İrfanda iyice ilerleyen Bayezid-i Bestami Hazretleri artık birçok insanın yol göstericisi olmuştur. İbrahim el-Herevi, Ebu Musa ed-Düeyli onun tanınmış talebelerindendir. Bayezid-i Bestami Hazretleri Nakşibendi tarikatının birçok kolunun silsilesinde bulunmaktadır. Beyazid-i Bestami Hazretleri yetmiş beş yaşları civarında da hayata gözlerini yumar, yine Bistam bölgesinde buraya da defnedilir. Hatay'da, Türkiye'de de bir mezarı var ama burada olması çok daha yüksek bir ihtimaldir. Çünkü bu kasabada doğup, burada yaşayıp, burada vefat ettiğini düşünürsek. Bayezid-i Bestami Hazretleri'nin mezarının başından hepinize selamlar. Allah'a emanet olun.